Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Astor hissesini değerlendireceğiz. Astor yükselen destek bölgemizin dün itibariyle hafif altında kalmıştı. Bugün almış olduğu güçlü destekle birlikte tekrardan üzerine attığını görüyoruz. Yaptığımız yayınlarda ne demiştik? Arkadaşlar 115 TL'ler Astor'da önemli bir yükselen trend desteğidir. Buranın da altında kalmasıyla fiyatların daha da baskılanmasını beklerim demiştim. Astor dün ne yaptı arkadaşlar? Bakın 115 TL'nin, yani beyaz yükselen trendimizin altında kaldı. 115 TL destekli. 114 TL'de kapanış yaptı. Yani 1 TL'lik bir aşağı yönlü fake hareket yaptı. Bugün itibariyle trendin üzerinde tekrardan kalıcılık sağladığını görüyoruz. Zaten 114 TL'de her ne kadar kapanış yapsa da, yani 115'in altında 114 TL'de kapanış yapsa da günlük açılışının 118'de olması aslında Astor'un yukarı yönlü gitme isteğini gösteriyor bize. 114 TL'de kapanan hissenin kırılım yapabilmesi için arkadaşlar bir sonraki gün yine 115 TL'nin altında bir yerde açılış yapması lazım veya bir sonraki gün bu bölgenin altında kapanış yapması lazım. Bu bölge evet kırıldı mı? 115 TL kırıldı. Bir sonraki gün 115 TL'nin üzerinde açılış yapmasıyla Astor'un hala yükselen trend üzerinde olduğunu görüyoruz. Bu saatten sonra ne diyeceğiz arkadaşlar? 118 TL altında Astor kapanış yapmazsa hala yükseliş trendindedir. Beyaz yükselen trendimiz aşağı yönlü kırılmadıkça Astor'daki bu düşüş buradan gelen yükselişin bir konsolidasyon düşüşü olarak kalacak ve yükselişlerine kaldığı yerden devam edecektir. 118 TL Astor'da önemli bir destek haline gelmiştir arkadaşlar. Şimdi bu görüntü spot piyasalardaki görüntüydü. Logaritmik piyasalardaki görüntümüze gelelim arkadaşlar. Orada çizmiş olduğumuz bir kanal görüntümüz de vardı. Şimdi spot piyasaların görüntüsüyle logaritmik piyasaların görüntüleri birbirinden farklıdır arkadaşlar. Fiyatlarda herhangi bir değişkenlik yoktur. Sadece teknik çizimlerde değişkenlik olur. Bakın logaritmik çizimlerde 130 TL civarında Astor hissesi yükselen trendimizin altında kalmıştı. Sonra ne oldu arkadaşlar? Normal piyasalarda milimetrik olarak hiçbir şekilde yükselen trendi değiştirmiyorum. Ne yapıyor? Normal piyasalardaki fiyatın yükselen trend desteğine kadar geliyor ve bugün itibariyle bu destekten almış olduğu güçle yukarı gittiğini görüyoruz. Bakın tekrardan logaritmiye geçiyorum. Aynı yükselen trendimiz burada kırılıyor arkadaşlar. Ancak normal görüntülerde kırılmıyor. Şimdi ne bekleyeceğiz? Yükselen trenddeyiz. Ancak logaritmik grafiklerde bizim bu yükselen trendimiz kırıldığına göre Astor'un yapacağı yükselişlerde bu yükselen trendimiz direnç bölgesi olarak artık karşısına gelecektir. Bakın daha önce her değdiğinde burası destek olarak çalışıyordu. Altına geldiğimiz ihtimalde ne bekleyeceğiz? Olası yükselişlerde Artık beyaz yükselen trendimiz bir direnç olarak karşımıza gelecektir. Pazartesi günü itibariyle direnç bölgemiz nedir? Bakın 150 TL. Yani 150 TL görünüyor. Fiyat hareketliliği çok hızlı gidiyor. Sonrasında ise 154 TL olarak çıkıyor. Sonraki gün bakın arkadaşlar burada 158 TL oluyor. Diğer bir gün 162 TL oluyor. Aşağıda tarihler yazıyor. Ajandanızı alın. Ona göre lütfen bu rakamları takip edin arkadaşlar. Bu rakamlara Astor geldiğinde direnç bölgesi olarak ben bu bölgenin nasıl daha önce destek olarak çalıştıysa bu sefer de direnç olarak çalışmasını beklerim. Tekrardan bakalım. 28 Ağustos tarihinde direnç bölgemiz 150 TL. 29 Ağustos tarihinde direnç bölgemiz 154.4 TL'den geçiyor. 31 Ağustos tarihinde 158.8 TL'den geçiyor arkadaşlar. Bakın 1 Eylül tarihinde 163 TL, kanal orta bandımız yine 159 TL olarak karşımıza direnç çıkması ihtimali vardır. Bunlara göre takibini yapabilirsiniz. Minördeki direnç bölgemiz neresidir dediğimizde bakın RSI bantlarımıza bakacağız. RSI bantlarımızda minördeki direnç bölgemiz neresi diye baktığımızda arkadaşlar Ichimoku bulutumuza bakacağız. Ichimoku bulutunun mavi destek bölgesi aşağı yönlü kırıldığı için artık direnç olarak çalışacak ve 128 TL'nin direnç olarak minörde karşımıza gelme ihtimalini görüyoruz. Arkadaşlar yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı Astor izleyicilerime ve tüm yatırımcı arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Lütfen yayınları abone olmak suretiyle izleyelim. Trend teorilerine göre hareket ediyorsanız trend teorileri stop olduğunda stop olmanız lazım. Olmuyorsanız aradaki düşebilecek marjı siz risk almış oluyorsunuz veya al pozisyonu olduğunda almıyorsanız siz ne yapıyorsunuz? Yükseldikten sonra alıyorsanız arkadaşlar aradaki marjdan dolayı bir düşüş gelmesi halinde oradaki riski de almış oluyorsunuz. Örnek vermek gerekirse bakın Tüpraş'ta 85 TL'lerde al pozisyonu oluştu. 130 TL'de alan arkadaşın 85 TL'lere kadar aradaki o düşme riskini göze alıyor anlamına gelir. Şimdi trend teorileri bu açıdan önemlidir. Sat pozisyonu geldiğinde satmak lazım, al pozisyonu geldiğinde almak lazım arkadaşlar. Veya bu trend teorilerine göre değil, kendi bildiğinize göre devam etmek lazım. Astor'da her şey yolunda gözüküyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.